Evet. Ben sahabe hayatını seven, sahabe hayatını örnek almaya çalışan. Tabii şimdi sahabenin konumuyla bizim konumuz biraz zor. Bizim sıkıntı zamanımız daha sıkıntılı. Okuduğumuz zaman kitaplarda sanki sahabe çok sıkıntı çekmiş gibi. Tamam, amenna, çok sıkıntı çektiler. Yani yokluk vardı, işte imkanlar kısıtlıydı ama aralarda Muhammed Mustafa vardı. Bizden kısmetlilerdi yani, çok kısmetlilerdi. Bir de iman etme şerefine Rabbim onları ulaştırmış. Elhamdülillah biz de iman ettik. Biz görmeden iman ettik. Bizim imanımızın Efendimiz Aleyhisselam onlar benim kardeşlerimdir buyurdu bizim için. Onlar da içinde ya Resulallah biz senin kardeşin değil miyiz dedi geldiğinde yok siz benim arkadaşlarımsınız buyurdu. Yani biz Resulullah'ın kardeşiyiz. Biz onu görmedi iman ettik elhamdülillah. Ama sahabe efendilerimiz de Resulullah'ın arkadaşları, bak biz benim arkadaşlarımsınız buyurdu. Allah onları özel seçmiş arkadaş olarak sahabeyi Resulullah'a, Hazreti Ömer'i, Ebu Bekir'i, Osman'ı, Ali'yi, Abdurrahman İbn Avf'ı, Talha bin Ubeydullah'ı, Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı, Sa'd bin Ebi Vakkas'ı, daha nice sahabe Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmain. Hepsini Allah onlara, Resulullah'a özel seçmiş arkadaş olarak. Bunlardan biri de Vail bin Hucur'dur. Sahabeden, büyük sahabeden. Bu mübarek diyor ki biz büyük bir servet sahibiydik. Yani bir beldenin emiriydim, beyiydim ben diyor. Sultandım diyor. Emrimizde bize itaat eden binlerce kişi varken Resulullah'ın yani zuhurunu öğrendik. Öyle bir peygamber geleceğini öğrendik. Ben yani elimizde olan bütün imkanları bıraktım diyor. Aynı şey gibi. O şey vardı ya İbrahim Ethem Hazretleri. O da Belh Sultanıydı mesela. O mübarek de bir tövbe istiğfar etti. Allah yoluna döndü. Evliyanın büyüklerinden oldu. Bu mübarek de diyor ki ben çok zengindim. Yani sultandım, bir beldenin sahibiydim. Ben Resulullah'ın zuhurunu duyunca elimdeki bütün imkanları bırakarak Allah ve Resulünü tercih ettim. Ve Resulullah'ın yanına geldiğimde sahabeye benim geleceği müjdelemişti. Efendimiz Hocam zaten birçok sahabenin bu durumunu sahabe arkadaşlarına, yeni iman eden sahabe arkadaşlarına müjdelemişti yani. Burada kim haber veriyor? Cebrail Aleyhisselam geliyor haber veriyor. İşte Vail bin Hucur geliyor ya Resulallah. Kim bu? Efendimiz Aleyhisselam bilmiyor ki adamı. Kim bu? Şimdi Cebrail Aleyhisselam anlatıyor. Şöyle şöyle vasıfları var. Size iman etmeye geliyor dedi. Yanına gelip selam verdim diyor Resulullah Efendimiz yanına. Selamımı alıp oturmam için ona da cübbesini çıkarmış. Yani ona da önce Hicr radıyallahu anh vardı. Cerir bin Abdullah vardı radıyallahu anh. Ona da çıkarmış. Tabi o ilkmiş ama. O ilkmiş. Bu Vail bin Hucur'a da cübbesini çıkarmış. Açmış. Onu oturmam için diyor bana işte buraya açtı cübbesini oturtturdu beni. Sonra minberine çıkıp beni de yanına oturttu. Yani minberin yanına cübbe koyuyor. Minber dediğin şimdi öyle camilerde gibi uzak uzak yani çok merdivenli değil. 2, 3 merdivenli. 3 basamaklı yani. Yanına beni oturtturdu.
Sonra ellerini açıp Allah'a sena ederek Resulüne salavat getirdi. Yani işte biz diyor Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain diyor. Ama zaten kendisi Resulullah ama Allah'ın Resulü ama o Allah'ın Resulü ama kendisi de olsa Allah'ın Resulüdür. O Allah'ın Resulüne salat getiriyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra insanlar etrafına toplanınca onlara dedi ki ey insanlar, uzak memleketten yani Hadramevt'ten kimsenin zorlaması olmadan kendi isteğiyle yanınıza bu gelen Vail bin Hucur'dur. Allah'ı, Resulünü ve İslam'ı tercih etmiş ve sultan çocuklarının da sonuncusudur. Yani bu silsile bizim Osmanlı ecdadımız gibi silsile, Selçuklu gibi silsile. Yani sultan, babası da sultandı, dedesi de sultandı. Onların da sonuncusudur. Ona rağmen yani kral koltuk sahibi, yani taht sahibi, taç sahibi, saray sahibi, mevki sahibi ona rağmen Allah'ı, Resulünü ve İslam'ı tercih etmiş ve sultan çocuklarının sonuncu olmasına rağmen sultanlığı bırakıp bize gelmiştir buyurdu. Ben ya Resulallah, bize haberin geldiği zaman büyük bir mülke sahiptik. Yani sen Resulullah Allah'ın peygamberi zuhur etti. İşte Mekke'de Medine'ye hicret etti. Bize gelince biz devlet sahibiyiz yani. Herkes bize itaat ediyor zaten. Devletimiz vardı, bir sürü şeyimiz vardı. Ben Allah'ı, seni ve İslam'ı tercih ederek geldim ya Resulallah. Buyurunca Efendimiz Aleyhisselam buyurdu, doğru söyledin. Bu arkadaşınız doğru söyledi. Doğru söyledi. Bakıyoruz şu anda bir pantolonun ütüsü bozulacak diye namaz kılmayan bir topluma dönüştü bu toplum yani. Yani sultanlığı bırakıp sahabe olma, Resulullah'a iman etme şerefi varken hatta yani Etiyopya, o zamanki Habeşistan kralı bile Necaşi, yani krallığı bırakıp Resulullah'a gelmek istiyor, sahabe olmak istiyor. Zaten sahabe vasfı var. Necaşi'nin Resulullah'ı görmedi ama ona iman etti. Ona iman etti. Tabii bir yani Resulullah gören gibi olmadı ama ona iman ettiği için, onun döneminde yaşayıp iman ettiği için o da ashab-ı kiramdan sayıldı. Ona bile Allah Resulü müsaade etmedi. Hayır, devletinin başında, tebaanın başında kalacaksın. Çünkü sen oraları bırakırsan senden sonra oraya başkaları gelir. Kötü niyetler gelir, orayı talan eder. Sen bize de lazımsın, Müslümanlara da lazımsın, oranın halkına da lazımsın buyurdu. Yani bu mübarek de tacını, tahtını bırakmış. Allah'a kul, Resulullah'a ümmet olma şerefine ulaşmış. Allah bize de hakiki manada Allah'a kul, Habibine ümmet olmayı nasip eylesin. Onun dostlarına evlat olmayı nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu rızasına uygun hizmet etmeyi nasip eylesin. Hizmetlerimizi kabul ve makbul eylesin. Allah devam ve bekasını nasip eylesin. Bizi de evlatlarımızı da kıyamete kadar gelecek bütün neslimizde Kur'an ehli ve sünnetin hadim eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.